Dino Sınav'a hoş geldiniz. HangisiniTercihEdersin? Hayalindeki lüks evi birlikte inşa edelim mi? Salonunu, mutfağını, banyosunu, tuvaletini ve bahçesini hayalindeki gibi tasarlayalım. Toplamda altmış beş tercihten oluşan bir video hazırladık. Her biri için yalnızca on saniyeniz var. Kanalıma destek olmak için videolarımı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorum atanların isimlerini bir sonraki videoda paylaşacağım. Hadi videoya geçelim. Sen olsan hangisini tercih ederdin? Sade olan salon takımını mı? Yoksa biraz daha yeni nesil ışıklandırmalı olanı mı? Yorumlara yazmayı unutma. Sen olsan hangisini tercih ederdin? Deniz kenarında doğal bir duş keyfini mi, yoksa pembe ambiyanslı şık bir ortamı mı? Yorumlara yazmayı unutma. Sen olsan hangisini seçerdin? Bu üç şık evden hangisi senin tarzın? Yeni nesil modern yapılar mı? Yoksa daha sade ve beyaz olan mı? Yorumlara yaz. Sen olsan hangisini seçerdin? Maymunlu bir numara mı? Tatlı pembe iki numara mı? Yoksa penguenli üç numara mı? Yorumlara yaz. Sen hangisini tercih edersin? Maceracı Creeper'ı mı? Işıltılı Barbie'yi mi? Yoksa yaramaz Stitch'i mi? Sen hangisini tercih edersin? Hello Kitty'li bir numarayı mı? Şimşek McQueen'li ikiyi mi? Yoksa Minecraft'lı üçü mü? Yorumlara yazın. Sen hangisini tercih edersin? Roblox'lu bir numarayı mı? Stitch'li ikiyi mi? Yoksa Super Mario'lu üçü mü? Sen hangisini tercih edersin? Tatlı mı tatlı Hello Kitty temalı kontrolcüyü mü? Süpersonic Sonic esintili olanı mı? Yoksa muzsever Minion figürlü olanı mı? Yorumlara yazın. Sen hangisini tercih edersin? Sonsuzluğa uzanan bir huzur mu? Doğanın kalbinde bir sükunet mi? Yoksa modern bir lüksün keyfi mi? Sen hangisini tercih edersin? Doğayla iç içe hissettiren modern yeşil küveti mi? Dağlara karşı huzur veren sarı küveti mi? Yoksa şehir manzaralı pembe rüyayı mı? Sen hangisini tercih edersin? Tarihin ve sanatın iç içe geçtiği bir numarayı mı, rahatlığıyla sizi sarmalayacak iki numarayı mı, yoksa fütüristik tasarımıyla ilham verecek üç numarayı mı?
Sen hangisini tercih edersin? Yaramaz maymunun enerjisini mi, kahve fincanının tatlılığını mı, yoksa Pokemon'un sevimliliğini mi? Yorumlara yaz. Sen hangisini tercih edersin? Klasik şıklığıyla bir numarayı mı, beyaz şapkalı iki numarayı mı, yoksa enerjik ve sevimli üç numarayı mı yorumlara yaz.
Sen hangisini tercih edersin? Anime temalı bir numarayı mı, retro karavan tasarımlı iki numarayı mı, yoksa dev bir Lego gibi görünen üç numarayı mı? Luna Park'ta eğlence zamanı hangi trene ilk önce binerdin? Masalsı Unicorn, sevimli Hello Kitty yoksa yaramaz Stitch mi? Favorini yoruma yaz.
Sen hangisini tercih edersin? Nostaljik ve romantik bir numarayı mı? Modern ve çiçekli iki numarayı mı? Yoksa göz alıcı ve şık üç numarayı mı? Sen hangisini tercih edersin? Stitch ile keyifli bir mola mı? Şimşek McQueen'le hız dolu bir oyun maratonu mu? Yoksa Hello Kitty ile tatlı bir dinlenme mi?
Hangi numaralı hediye kutusunu seçeceksin?
Biri seçenler videoyu beğensin. İkiyi seçenler abone olsun. Üçü seçenler yorum atsın. Sen hangisini tercih edersin? Kristallerin büyüsü mü? Sarayların zarafeti mi? Yoksa doğanın huzur veren dinginliği mi? Yorumlara yazmayı unutma. Sen hangisini tercih edersin? Unicorn'la renkli bir başlangıcı mı, Stitch'le neşeli bir molayı mı, yoksa Roblox'la macera dolu bir günü mü? Güne hangi sanat eseriyle başlamak isterdin? Sevimli Hello Kitty tostu bir, gerçekçi bir sincaplı kruvasan iki, yoksa sevimli ayıcık burgerler üç mü? Favorini yoruma yaz. Oyun arkadaşını seç. Hangisi senin favorin? Fütüristik robot tavşan, yenilmez kahraman Hulk mu, yoksa sevimli peluş tilki mi? Yorumlarda buluşalım. Sen hangisini tercih edersin? Patlamaya hazır Creeper, sevimli neon kalamar yoksa efsanevi örümcek adam mı? Favori şömineni seç. Lagdet Hangi manzaranın karşısında güne başlamak isterdiniz? Sonbahar ormanının sıcaklığı, denizin sonsuz maviliği mi, yoksa yemyeşil kırların dinginliği mi? Favorinizi yoruma yazın. Sen hangisini tercih edersin? Sanatsal ve renkli bir güzelliği mi, sevimli ve neşeli bir dostu mu, yoksa sevgi dolu bir anıyı mı? Evinizin kalbi olacak o mutfak tezgahı hangisi? Okyanusun derinlikleri mi? Tatlı bir çilek rüyası mı? Yoksa enerji dolu bir şölen mi mi? Favorinizi yoruma yazın. Mutfaktaki yeni yardımcımız hangisi olsun? Patlamaya hazır lezzetler için Creeper mı? Galaksiler arası tatlar için Stitch mi? Yoksa sevgiyle pişen yemekler için Lotso mu? Favorini seç. Akşam keyfi için favori mekanınız hangisi olurdu? Dağ evinin sıcaklığı mı, okyanusun derinlikleri mi yoksa şampanyanın ışıltısı mı? Hayalinizdeki barı seçin. Sen hangisini tercih edersin? Tropik bir adanın eğlencesini mi, ahşabın ve suyun sıcaklığını mı, yoksa bir mağaranın gizemli serinliğini mi? Gelecekteki eviniz hangisi olmalı? Şehrin içinde dikey bir orman mı? Şelalenin huzur verdiği bir vadi mi? Yoksa kaydıraklı bir ağaç ev mi? Hayalinizdeki yaşam alanını seçin. Sen hangisini tercih edersin? Klasik Mickey Mouse mu? Yenilmez Superman mi? Yoksa neşeli Sünger Bob mu? Favori kapınızı seçin, yoruma yazın. Hadi seçimini yap. Yeşil Bentley'nin lüks havası mı, Ferrari'nin geceye hükmeden tarzı mı, yoksa mor Rolls Royce'un gösterişli şıklığı mı? Yorumlara bir, iki ya da üç yaz. Sen hangisini tercih edersin? Profesyonel bir antrenmanı mı, neon ışıklar altında havalı bir maçı mı, yoksa güneşin altında samimi bir rekabeti mi? Favori sahanı seç, yoruma yaz. Peki ya sen hangisini tercih edersin? İlham veren bir doğa manzarasını mı, ahşabın sıcak ve asil dokusunu mu, yoksa bir moda evinin ışıltılı büyüsünü mü? Yorumlara yazmayı unutma. Sen hangisinde yaşamak istersin? İtalya'nın huzuru mu? Amerika'nın bitmeyen enerjisi mi? Yoksa İngiltere'nin kendine has büyüsü mü? Yorumlara yaz. Sen hangisini tercih edersin? Rengarenk bir sevimliliği mi, asil bir güzelliği mi, yoksa ısırmalık bir şapşallığı mı? Asil Sen hangisinde çalışmak ya da alışveriş yapmak isterdin? Nostaljik köy dükkanında mı, pembe masal dünyasında mı, yoksa modern cam şeker cennetinde mi? Yorumlara yaz. Sen hangisini tercih edersin? Yıl boyu neşe saçan elfi mi, oyun maceralarını hatırlatan Mario'yu mu, yoksa masallardan fırlamış pembe arabayı mı? Gökyüzünde bir macera. Hangi balonla uçmak isterdiniz? Sevimli Pikachu mu, klasik Mickey Mouse mu yoksa efsanevi örümcek adam mı? Hayalinizdeki yolculuğu seçin. Evinizin en sevimli köşesi için hangi koltuğu seçerdiniz? Pofuduk inek mi, uğur böceği yuvası mı yoksa dev fil yatağı mı? Favorinizi yoruma yazın. Sen hangisini tercih edersin? Romantik bir şehir manzarasını mı, lüks bir havuz keyfini mi, yoksa ateşin etrafında samimi bir sohbet ortamını mı? Sen hangisini tercih edersin? Arıların çalışkan neşesini mi, baykuşların gizemli bilgeliğini mi, yoksa köpeklerin sıcacık dostluğunu mu? Evinizin tavanına hangi avizeyi tercih edersin? Rengarenk bir gökkuşağı mı, çiçeklerden bir bahçe mi, yoksa mavi bir dalga mı? Favori avizenizi seçin. Sen hangisini tercih edersin? Klasik bir masalı mı, geleceğin renkli rüyasını mı, yoksa ışıkların neşeli büyüsünü mü? Yorumlara yazın. Sen hangi laptop modelini tercih edersin? Gecenin sihrini mi, baharın romantizmini mi, yoksa renklerin canlı enerjisini mi? Sen hangisini tercih edersin? Bir unicorn'un kanatlarında sallanmayı mı, bir deniz kabuğunun içinde dinlenmeyi mi, yoksa bir deniz anasının ışığında süzülmeyi mi? Sen hangisini tercih edersin? Sarmaşıklar altındaki pembe huzuru mu, ahşap verandanın kır esintisini mi, yoksa güneşli sarı balkonun neşesini mi? Salonunuzun sehpası hangisi olmalı? Yürüyen bir akvaryum mu, altından bir motor mu, yoksa okyanusun dalgaları mı? En yaratıcı tasarımı seçin.
Bu yazın en havalı gözlüğü hangisi? Tatlı bir çilek mi, havalı bir kedi mi yoksa eğlenceli bulutlar mı? Tarzını yansıtan gözlüğü seç. Hangi oyun konsolunu tercih edersin? Kristal mavisi mi, sanatsal kırmızı mı yoksa renk değiştiren ışıltı mı? En havalı tasarımı seç. Yorumlara yazın. Spor yapmak için hayalinizdeki salon hangisi? Büyülü bir buz sarayı mı, lüks bir spor salonu mu yoksa pembe bir şato mu? Seçiminizi yorumlara yazın. Banyonuzun musluğu hangisi olmalı? Kristal bir çilek mi, istiridye şıklığı mı yoksa yunuslu bir şelale mi? En sanatsal lavaboyu seçin. HangisiniTercihEdersin? Pembe bahar çiçekleri mi, uykucu kırmızı pandalar mı yoksa rengarenk gülen çiçek mi? Favorinizi seçin. Odanızın duvarını hangi ışık süslesin? Rengarenk bir dondurma mı, sıcacık bir kahve mi yoksa sevimli Hello Kitty mi? Favori neon tabelanızı seçin. Sen hangisini tercih edersin? Gökkuşağının renklerinde yürümeyi mi? Her adımda parlamayı mı? Yoksa adımlarına neşe katmayı mı? Sen hangisini tercih edersin? Kaktüslerin cool duruşunu mu, şekerlerin tatlı rüyasını mı, yoksa ateşin yakıcı ritmini mi? Yorumlara yaz. Sen hangi kılıfı tercih edersin? Mavi bir huzuru mu, pembe bir enerjiyi mi, yoksa sarı bir mutluluğu mu? Yorumlara yaz. Sen hangi pateni tercih edersin? Pastel renklerin tatlılığını mı, mavinin enerjisini mi, yoksa altının ışıltısını mı? Hangi buzdolabını tercih edersin? Tropik bir neşe mi, bir kahramanın asaleti mi, yoksa okyanusun dinginliği mi? Sizin mutfağınız hangisi? Sen hangi mouse'u tercih edersin? Her dokunuşta lüksü hissetmeyi mi? Oyunlarda üstünlük kurmayı mı? Yoksa masanda bir mücevher gibi parlamasını mı?
Senin tercihin hangi klavye olurdu? Pembenin ve neonun göz alıcı enerjisi mi? Doğa yeşilinin sakinliği mi? Yoksa sadeliğin şıklığı mı? Sen hangi şapkayı tercih edersin? Spor bir hava mı, göz kamaştıran bir ışıltı mı, yoksa enerjik bir desen mi? Senin seçimin hangisi? Sen hangisini tercih edersin? Tatlı bir ekmek dilimi mi, rengarenk donutlar mı, yoksa sevimli bir sandviç mi? Favorini seç ve yoruma yaz. Sen hangi helikopteri tercih edersin? Pembenin ışıltısını mı, Süpermen'i mi, yoksa galaksinin sonsuzluğunu mu? Yorumlara yaz. Sen hangisini tercih edersin? Pembenin tatlı anılarını mı, leopar deseninin vahşi cazibesini mi, yoksa denizin dingin melodisini mi?
Sen hangisini tercih edersin?
Dev bir çantanın şıklığını mı, Vosvos'un nostaljik ruhunu mu, yoksa bir cupcake'in tatlılığını mı? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.